Evet arkadaşlar, akademi bitti. Legend'in 8. akademi sonrası ilk PK'sını, ilk CR'sini yaptık. Şimdi üzerimize gelen bunları kırdıracağız <laughs> derken paramızın olmadığını fark ettim. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Para bekleyeceğiz. <laughs> Ne kadar istiyorsun? Bir şey istemiyor galiba. Bu da mı istiyor? Para yazmıyor ama sen? İstemiyor sanırım. Tek mi kıracağız? Evet, bunda da olmuyormuş. Neyse bakalım. Şu kill questlerimizi şöyle alalım. Bunları daha sonra kıracağız.
Evo kabul et Kekman Parti'yi.
Kanka gerçekten Rahu'yu mi attın yani kanka?
Bana mı dedin?
Hayır ya, kutuları kırdırdım, Rahu'yu attı bana.
O ne demek?
<laughs> Var ya bir tane Priest'in silahı.
Aleykümselam helal.
Aleykümselam. İki gözüm.
Aleykümselam.
Gözüm niye çıktın partiden? Görev yapacağız ya.
Moralına geçtim lan. Çar attı şey, onun çara gireceğim.
Abi. Ha. Bir para var ya. Ne yapacağız böyle Evo ya?
At bana trade verim sana.
Evet, bunları upgrade yapacağız ama ne zaman yapacağız acaba bakalım.
Ya kardeşlik, dostluk. Gerçi ben sana vermiştim he oradan. Ha, ha. İyi verdin Evo.
Aynen.
20 gebe çekmişsin. Hayırlı olsun Kekman.
Ha ya, hakkını çarar ona şey alsın çocuk.
Evo bir siteyi aldım partiye.
Evet. Bir tane daha kırabiliyoruz.
Al. Al keser kanka.
Dikkatli.
Çok iyi abi. Ama güzel kill quest kasılıyor bunlarla. Nice abi. Ne atmış?
Nerede burada?
Krowaz Priest ayaklık atmış. Krowaz Priest kolluk atmış.
CZ'deyim ben ya. Gelsiniz hadi.
Oğlum hiç sende euro yok değil mi lan?
Selam. Euro var hesapta var. Nakit yok.
Evet, gece güzel upgrade galiba ya. Çevireceğiz bir şeyler.
Şaka yapma ya.
<laughs> Ne diyorsun?
Evet arkadaşlar. Yapılan birleşimden sonra yapılan CR'lerden çıkan itemlarımızı upgrade ediyoruz. Biraz videoyu geç açtım ama <laughs> zaten geneli yandı. Krowaz basmaya çalışıyorum. Yani en azından MP döndüğümüzde PK'da falan kullanırız diye. 7 Priest atalım. Aha, 7 Priest bastık. Çok iyi abi. Şunu da şöyle koyalım. 8 Priest basacağız. Şunları şöyle alalım. Şimdi sen şöyle geç. Yine 2GB 3GB yaparsın.
Mage, Asas, Priest. Böyle bunlar da Mage. Tamam. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım başka upgrade yapacağımız şey var mı? Onu da alalım. <clears throat> Hepsiyle birlikte upgrade yapalım. Burada ne varmış? Stafflarımız varmış. Yani bir şeyimiz yokmuş upgrade'lik. Çok iyi abi. 7 tane var. 3, 7, 9. Şuraya biz 3 tane daha alalım. Hadi bakalım. Neyden başlayalım? Şöyle Priest'ten başlayalım. Aha. <clears throat> Ve Priest Krowaz mı dizeceğiz şimdi? <laughs> Yani anlamadım ki kanka. Ver o zaman. Şöyle 1'e geçelim. 1'de yapalım. 2'de yapıyoruz sürekli. Uyarı <laughs> alıyoruz. Kalabalık ya. Gerçekten akademiden döndük. Hala ırk her yer. Sen geçtin 8'e kanka, hayırlı olsun. 1-10. Hep yan hemen BP açtık farm. Selamünaleyküm. 7 göğüslük asas geçtin mi? Geçmedin. Hiç kafalıktan ilerleyelim. 7'ye 7'de hazır. Dön bas. Şöyle yapalım. Ver o zaman. Ha? Verdin mi? Vermiyor. Bunu da bastık. Asası attık 7'ye. Sen de yandın o zaman. Yandın kanka. Sen geçtin ama. Kanka ver ama yani bu kadar da atam iki tane.